Evet, yine canlı yayındayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özellikle omurga hastalıklarının ameliyatsız çözümü konusunda bize danışman hekimlik yapan operatör doktor Sayın Fatih Kırar hocamız bizimle birlikte. Kendisi biliyorsunuz beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı. Yani aslında ameliyat eden kişi konumunda. <laughs> Ama diyor ki ya ben valla bana diyor kimse çok zorda kalmadıktan sonra neşteri elime aldıramaz.
Ah, bravo.
Dolayısıyla işte bu peki neşteri elinize almıyorsanız nasıl tedavi ediyorsunuz noktasında hocamızdan öğreneceğiz.
Evet.
Yine telefonlarım yanımda, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Hocamız da burada keyifle cevaplayacaktır. Hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum sevgili Emel. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Eyvallah.
Hastalarınızdan vakit buluyorsunuz, buraya ayırıyorsunuz. Ne mutlu.
Eyvallah. Eyvallah.
İzleyicilerimiz de böyle dört gözle bekliyorlar zaten sizi.
Aynen öyle. Yani benim için de burası gerçekten e, bir evim gibi ve hasbihal ediyoruz e, televizyon başındaki sevgili seyircilerimizle.
Eviniz gibi yani. Tabii ki. Aynen.
E, bazıları hatta geliyor, hocam ka- kağıdı kalemi elime alıyorum oturuyorum. <laughs> Bazıları diyor ki hocam çoluğu çocuğu gönderiyorum oturuyorum, saatini bekliyorum.
Ha, dikkatle dinleyin, konsantre olacak.
Dikkatli şekilde dinliyorlar. Ben bunları çok iyi e, takip ediyorum.
Evet.
Onun için sevgili seyircilerimize tekrar hürmetler, sevgiler sunuyorum.
Harika hocam. Şimdi ameliyatsız yöntemler olunca şu, bu ilk başladığınızda sekizdi, dokuza çıktı.
Evet, aynen öyle.
Ee, yakında ona çıkar bu.
Aynen öyle.
<laughs> Dolayısıyla şöyle bir hocam kısaca bir bahsedebilir miyiz?
Hepsini toparlayalım. Ee, şu, burada en önemli şey teknolojiyi takip etmek, yenilikleri takip etmek.
Evet.
Çünkü dünya durmuyor, her defasında bahsediyorum. Dünya son hızıyla dönmeye devam ediyor ve baş döndürücü gelişmeler ortaya çıkıyor.
Devam edecek. Aynen.
Teknolojinin geldiği noktaları hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla sağlık alanında da bu tedavi yöntemleri durmaksızın devam ediyor. Yeter ki hastalarımıza bunları ve son yöntemleri sunmak adına çaba sarf edelim.
Hı hı.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum sevgili Emel. Hani başta söyledin ya, neşter konusu.
Evet.
Şimdi e, tabii hepimiz e, sonuçta beyin cerrahı olarak ameliyatlar yaptık, yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Aynen.
Ameliyatların bitme şansı yok. Ancak e, tarih itibariyle bütün bunlar zaman içerisinde ameliyatların yöntemleri, teknikleri değişiyor. Yani neşterin biçimi değişiyor. Şimdi ben bunu söylüyorum. Yani ben kendi içimde bu devrimi yaşadım ve yaşamaya devam ediyorum. Ee, benim neşterim değişti. Anlatabiliyor muyum? Yani artık bundan yirmi yıl önce kocaman neşterlerle bu omurga ameliyatlarını yapıyorduk. Büyük büyük farklı yöntemlerle bu işleri gerçekleştiriyorduk. Şimdi küçük neşterler kullanıla geldi. Küçük küçük kesilerle işte bir gün yatış, konforlu ameliyatlar haline geldi. Ancak şu aşamada son dönemlerde artık o neşter iyice inceldi.
İyice küçüldü ve daha ince noktalarda hastaların hiç zarar vermeden, genel anesteziye bile gerek kalmadan fıtıklarından kurtaracak düzeylere erişti. Yani ben bütün bu süreçleri kendi meslek hayatı içinde bizzat yaşadım. Çünkü bütün şeyimi, bu süreçlerdeki bütün çabamı, bütün gayreti özellikle bu omurga üzerine ve fıtıklar üzerine bina etmiş, çalışmış biri olarak bütün bu süreçleri geçirdim. Hep şu sonuca vardım sevgili Emel. Omurga bir bütün. Tepeden tırnağa, yani boyundan kalçaya kadar, hani camilerin kubbeleri vardır bilirsin. Yani bütün taşlar birbirini hem destek olur hem birbirine sahip şey yapar. Ee, e, birbirinin şeyidir, kilit taşlarıdır.
Kilit taşları vardır, birbirlerini tutar yani.
Aynen öyle. Birbirlerini tutar, kemerler.
Aynen.
O taşlardan bir tanesini söküp aldığınızda kubbe çöker.
Aynen.
Omurga da böyledir. Şöyle yandan bakarsanız, bakın sevgili seyircilerimiz, yandan bakarsanız omurganın etrafındaki şu bütün kemikler, bütün kemikler kalçadan boyna kadar kemerler oluştura oluştura örülmüştür.
Cami kubbesi gibi diyorsunuz yani. Nasıl Allah yaratmış ya?
Aynen öyle. Müthiş bir kudret var burada.
Vallahi billahi kurban oldum Allah.
Dolayısıyla ameliyat dediğimiz noktalarda, anlatabiliyor muyum? Hani hastaların da çekindiği, hastaların da biraz tedirgin olduğu noktalar var. Ne oluyor? Ameliyatta biz buralara, belli noktalara küçük dokunuşlar yapıyoruz ama oradaki ana örgüyü rahatsız edebiliyoruz. Mesela niye ameliyatlarda nüks oranlarımız yüksek?
Hı hı.
Neden? Çünkü buradaki doğal bağ dokularına ister istemez dokunuşlar yapıyoruz. Yani bu, bu sürecin doğasında var.
Çünkü oraya ulaşamıyorsunuz ameliyatta, değil mi? Normal klasik ameliyatta
Aynen öyle. Yani şurada bir fıtık var. Bu fıtığa ulaşmak için buradan giriyorsunuz. Buradaki kemikleri, buradaki bağ dokularını tamamen ayırarak, açarak, keserek, tabii vücudun en güçlü bağ dokusu buralar.
mecburen keserek tabii. Ya bütün vücudu tutuyor dik yani, değil mi? Nasıl böyle çeksen kopmaz yani, o kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, o açıdan yani ne oluyor? Bir müddet sonra oradaki bariyerler etkilendiği için bir müddet sonra efendim tekrar nüksetme oranlarıyla karşı karşıya. Mümkün olan insanlar işte bilim bunu arıyor. İnsan doğasına en az zararla, en az dokunuşla, doğal yapıyı etkilemeden, doğal yapıya zarar vermeden buradaki problemden kurtulmanın metotlarını aramış.
Hah, değil mi?
Onun için hani sekiz, dokuz, yarın da on olacak.
Hah, onu biliyorum da onu da.
üç yıl sonra, belki tabii birkaç yıl sonra on olacak. O dokuzun müjdesini vermedim daha, böyle geçiştirdik. Ee, o gelecek, onun müjdesi geliyor.
Ha. Ha, daha gelecek, az kaldı.
Çok az kaldı. Onu böyle geniş bir programda e, tek başına anlatacağız.
Ha, onu tek başına vereceğiz değil mi?
O harika bir şey.
Aynen.
Bizim bu oran, şey, yöntemlerdeki başarı oranımızı doksanların üzerine taşıyacak bir yöntem bu. Ve son teknolojik bir yöntem.
İnşallah, inşallah hocam.
Ee, inşallah o müjdeyi de sende vereceğim.
Harika, bekliyorum.
<laughs> Bu programda vereceğim.
Kesinlikle bekliyorum.
Bekliyoruz. Evet.
Şimdi hocam ameliyatların sürecini anlattınız. Zorunlu kalırsanız da bunu yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii o kesin.
Ama siz dediğim gibi <clears throat> zorunlu kalmadıktan sonra bakın burada şu izleyici, sevgili izleyiciler, şunu e, anlamamız lazım.
Gerçekten ameliyatlık olan hastaları ameliyatsız tedavi etmeye çalışıyor.
Evet, kesinlikle.
Yani o, o nokta çok önemli. Artık iki üç doktora gitmişsiniz, demişler ki kardeşim ameliyat, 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 kaçış yok.
Evet.
Ha, o zaman Fatih Hoca devreye bir girebiliyor.
Aynen öyle. Ben şunu söylüyorum hastalarıma, şunu söylüyorum. Yani e, kimse bende tedavi olmak zorunda değil. Yani herkesin hür iradesi var.
Tabii istediği doktoru seçer.
Ama e, ama ben bana gelip görüş alabilirler. Hocam ben ameliyatlı mı? Ben ameliyat diyorsam ameliyatsındır. Bak onu açık söylüyorum. Çünkü çok, evet.
Ha ben de diyorum diyor. Herkesi de kurtaramam diyorsunuz ya ameliyatta.
Tabii ki, tabii ki ameliyat diyorsam bir hasta için o yüzde yüz ameliyatlık bir hastadır ki, ama bu çok oran çok düşük.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, bu yüzde altılara kadar düşmüş durumda. Yani yüzde üçlere, yüzde dörtlere, yüzde beşlere buralarda geziyor. Yani gelen hastadan önceden, önceki dönemlerde benim ameliyat sayımla şimdiki ameliyat sayımı kıyaslıyorum. Son derece düşmüş durumda. Dolayısıyla mesela bir örnek verelim. Hemen buraya gelmiş bir hastamız mesela bize gelmiş. Ee, kocaman bir fıtığı var. üç milim kanalı kalmış sevgili Emel. Görüyorsunuz. Yani burası e, bele yandan bir görüntü. Şunlar omurlarımız. Şunlar omurlarımız. Şu gördüğümüz omurlar arasında hareketi sağlayan eklemlerimiz, disklerimiz. Sağlıklı bir disk aynen böyle oluyordu. Artık bunları herkes biliyor.
Hı hı.
Sen benden de iyi biliyorsun. <laughs>
<laughs> Estağfurullah. Ben, ben de öğrendim burada.
Artık diyor ki bu disk, bu sinir, <laughs> bu, bu kemik hepsini sayıyor.
Aynen öğrendim seyrede seyrede yani bir şeyler.
Bravo yani. Ondan sonra şimdi bazen anlatıyorum hastalarıma. İkinci bir M R çıkartıyorum. Hocam ben anlatabilir miyim falan diyorlar.
<laughs> Değil mi? Onlar da öğreniyorlar.
<laughs> Yani estağfurullah.
E siz iyi, hocamız iyi de ondan öyle.
Şimdi görüyorsun mesela şu eklemle bu eklem bir değil. Görüyorsunuz.
Evet, değil.
Yani bu burada bozulmuş bir eklemle karşı karşıyayız. Ne olmuş? Burada bir göçük olmuş, bir heyelan olmuş. Bu kanal içerisinde sinirimiz var. Sinirimizi normalde burası on beş milimdir sevgili Emel. üç milime kadar kanalı daraltmış.
Değil mi?
Ciddi anlamda ve hasta çok ağrılı, ameliyat denilmiş.
Evet. Bu omurilik değil mi hocam?
Evet, bu omurilik.
Nasıl omuriliği de boğmuş burada.
Boğmuş, boğmuş görüyorsun.
Boğmuş.
Ezilmiş durumda.
Evet, aynen öyle.
Yani kapıya nasıl parmağımız sıkışıyor? Nasıl enkazda Allah korusun depremde insanlar altta kalıyor, canlar. Ne yap? Bunu kurtarmak zorundayız. Tedavi budur.
Evet.
Hani hocam ya bazen geliyor hocam fizik tedavi. Hayır, ben fizik tedavi doktoruyum. Yani hiçbir konseptle hiçbir alakası yok.
Tabii.
Ya da hocam ağrı mı kesiyoruz, bu olay nedir? Ağrıyla da hiçbir alakası yok. Şu kanallar.
Ağrı kessen ne olacak buradaki hasar devam ettikten sonra, öyle değil mi?
Evet. Evet, neler yapılıyor neler şunu kurtarmak için. Bana şimdi bütün gelen hastaların hikayelerini dinliyorum Emel. Böyle dikkatle. O kadar hoşuma gidiyor ki hastalar neler yaşamışlar. Tarihten yirmi yıldır var.
Ah yazık, yirmi yıldır çekiyor.
Efendim tabii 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 dramlar. Hocam zaten e, benim konuşmama da alışan, alışan e, hastalar e, e, sağ olsun geliyor. Hocam bir dramımı anlatacağım size diyorlar.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> O yaşadıkları bütün hikayeleri.
Ay yazık canım.
Nerelere gittiklerini, nerelerde nasıl tedaviler yapıldığını, yani kendine asanlar mı ararsın?
Ha, e, tabii asanlar derken şey, ah, gerip de hani salla omurga rahatlasın diye.
Beline yani yok yok geri, gerilip bacaklarından bacaklarından astıranlar mı ararsın?
Ha, ha şöyle silkele beni bir çek şöyle bir falan.
Silkeler, aynen neler neler.
Traksiyon yap.
Yani bunları hikayeleri geniş geniş anlatıyorlar bana.
Aynen.
Çünkü ben dinlemeyi seviyorum, kaydetmeyi seviyorum bunları. E, ve burada bir dram da var bu hikayelerde.
Tabii.
Efendim beline böyle günlerce, e, en son birisi anlattı geçenlerde. Hocam götürdüler beni, sardılar diyor belime bir balık. Alabalık etrafıma doladılar, doladılar, doladılar.
Ay.
Diyeceksin ki, dediler ki bir hafta yatacaksın, kalkmayacaksın.
Ay ne iğrençti o da bir şey kokar.
Kokuştum, kokuştum diyor, yandım diyor, bittim diyor. Bir haftam hiç kalkmadım diyor. Sonra diyor ayağa kalkmaya kalktım, bacaklarım tutmuyor diyor. Yata yata bacaklarım tutmaz hale gelmiş diyor.
Ay ay ay.
Yani hocam güler misin ağlar mısın diyor. Örnek veriyorum yani. Bunun gibi bir sürü hikayeler. Evet ben tabii bunları yazarken aslında bazı şeylerin, bazı doğal e, şeylerin, yöntemlerin faydası da olabilir mi?
Yöntemlerin.
Yani kendimize de ders çıkarmak için.
Ha değil mi yani bir araştırma içerisinde.
Tabii ders çıkarmak için de yazıyorum. Yoksa e, ten, tenkit etmek için değil. Bakın bu hasta işte. Aynı M R'ı olan hastamız bu hasta.
Ay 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 ay.
Bize gelişi bu. Fransa'dan gelmişti bu hastamız. İşlemden önce çok ciddi ağrısı var. Bacağı kopuyor. Ameliyat denilmiş ve tabii tabii kırk yaşında.
Ay nasıl bak gencecik adam nasıl to- topallıya topallıya yürüyor. E genç yani nedir ki kırk yaş değil mi hocam yani?
Evet kırk yaşında. Bakın. Görüyorsunuz değil mi?
Ay bir nasıl değişti yani.
Son hali. Son hali. Yani e, koşarak geliyor.
Evet.
Bakın bana koşarak geliyor son hali.
Evet.
Yani bu, bu inanılmaz bir şey ve M R'ını az önce gösterdik. M R'ı üç milimden e, az önce arkadaşlar vermişlerdi. Son derece bakın etkili düzeyde. Siniri görüyor musun sevgili Emel?
Evet. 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 Nasıl açılmış, rahatlamış.
Ne düzeyde açılmış, rahatlamış, fıtık küçülmüş.
Şimdi hocam ama şöyle bir şey var. Şimdi ben e, burada da yani izleyicilerimiz de yanılmayıp kafalarında net bir şey oluşsun diye soruyorum.
Evet.
Yani kusura bakmayın hani ben onların sesi olduğum için ben anlayacağım ki iyice.
Estağfurullah. Aynen öyle.
Şimdi o M R'daki M R'ı tekrar alırsak ekrana. Şimdi oradan oraya geliyor ya hani o fıtıktan o fıtık küçülüyor ya.
Evet.
Bu böyle hemen tedavi yaptığınız anda mı oluyor?
Evet, bravo. Bravo.
Ee, şeyi al ha bunu.
M R alıyoruz. Evet.
Yani bunu diyelim ki bunu yaptınız bir şey. Şu yani sekiz tane şeyden dokuz tane şeyden her neyse neyse o üçünü beşini ikisini neyse hastanın durumuna göre uyguladınız.
Hı hı. Kombine tedavimizi yaptık. Evet. Evet.
Uyguladınız hemen bir saat sonra iki gün sonra mı böyle oluyor? Ne kadar süreç alıyor bu?
Aynen öyle. Ben bütün hastalara bu tabloyu gösteriyorum. Diyorum ki bu sabır tedavisi. Bu hastalığı, şu hastalığı sen bir gecede bulmadın. Ee, ve bu bir, bir gecede de geçme şansı yok.
Bir gecede de geçmeyecek. Yani yirmi senede olan şey bir gecede geçer mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama ağrıları, hastaların ağrıları, ızdırapları üç günde işine başlayan, bir hafta içerisinde rahatlayan bir sürü hastamız. Yani ağrıları kolay geçiyor.
Hı hı.
Ağrıda hiçbir sorun yok.
Ama önemli olan ağrının değil, işin tedavi olması.
Ha, bu M R'da görüntüler en erken üçüncü ayda o kendini göstermeye başlıyor. Yani yaptığımız işlemlerin
Ha, ağrıları çabuk geçiyor ama e, bu durumun toparlaması Üç ay.
aynen öyle. M R'da görüntülerimizin böyle yani kanallarımızın açıldığını görmek, ne kadar etkili olduğumuzu üçüncü ayda başlıyor.
Ha, üçüncü ayda başlıyor. Özür dilerim.
Başlıyor. Tabii.
Üçüncü ayda tamamen geçmiyor.
Ya, aynı öneri. Yani rezorpsiyon dediğimiz süreç, emilme süreci, gerileme süreci.
Yani geri fıtık yerine geç giriyor.
Aynı o bir süreç. Yani bunu e, M R'da görebilmen için en erken üç ay. Mesela ameliyat etsen ameliyatta bir değişimi görebilmen için altı aydan önce M R çektirmemen lazım. altı aydan önce hiçbir şey göremezsin.
Ha.
Sanki ameliyat etmemiş gibi olur.
Anladım.
Bazen oluyor mesela ameliyat ediyorsun. E, bize de başka yerlerde ameliyat olmuş falan getiriyor. üç ay, üç ay olmuş arada M R çektiriyor getiriyor. Yani bu olmaz ki bu. Yani eğer ağrılarında aksi bir şey yoksa iyileşme süreci yaşıyorsun.
Hmm.
Ee, yani bazen seni test etmiyor. Bir hafta sonra gidiyor M R çektiriyor. Acaba ne oldu?
Bir de sinir, sinir, bunların hepsi sinir yani.
Evet.
Sinirler bir de çok zor iyileşen, hatta bazen ölen gidiyor zaten de iyileşenler zor iyileşiyor değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani bunlar müzmin hastalıklar. Bunlar bir gecede dediğim gibi ağrı kolay. Ağrıyı ortadan kaldırmak, ağrıyı rahatlatmak en kolay şey.
O iş bende diyorsunuz.
En kolay şey. Yani onda hiç tedirgin.
Evet, onu yapıyoruz diyorsunuz.
Yeter ki hastanın muayenesi bu tedaviler açısından uygun olsun. Bana zaman tanısın. Ee, yeterli. Bir de hastalardan ricam lütfen böyle yirmi yıl otuz yıl bunları eskitmeyin, kurutmayın. Yani bunları yakaladığınız an, ataklar yaşadığınızda böyle vuruldu, belimde ağrı oldu, bacağımda ağrı oldu, boynumda ağrı oldu.
İki yattım ge- geçti falan.
Ağrı kesici falan yaptırdım, bir hafta uzandım bitti olay zannediyorlar. Olay bitmedi. O alarm veriyor.
O orada uyuyor yani bir müddet değil mi?
Aynen öyle. Hani işte artçı depremler diyoruz ya, bu depremler. Biz ne kadar erken yakalarsak, ne kadar erken dönemde müdahil olursak, ameliyata gitmeden, bu süreçler ilerlemeden, bu problemler büyümeden müdahale etme şansımız ve ilerlemesini durdurma şansımız, hatta problemi ortadan kaldırma şansımız çok yüksek seviyeye ulaşıyor.
Hocam siz şunu sormak istiyorum. Son derece dürüst bir doktorsunuz.
Evet.
Yapacağınızı zaten yapabileceğinizi söylüyorsunuz, yapamayacağınızı söyleyemiyorsunuz. Ee, onun için sizin e, dürüstlüğünüze güvenerek soruyorum. Mesela bütün sıkıntıyla gelen, ameliyatlık olup size de gelen herkesin yüzü gülüyor mu?
Bu oran yüzde seksen beş.
Heh, yani gülmeyen, yani on hastadan, on ameliyatlık hastadan sekizi oh şahane deyip geçiyor.
Yani yüzde yüz on. Aynen öyle.
İki tanesi yani ben hiç mutlu değilim diyor, doğru mu?
Aynen öyle. Aynen. Bunlar zaten ameliyata, yani bunlar ağır zaten ameliyat düzeyinde sorunu olan hastalar çoğu. Ee, yani bizim yaptığımız işlemler de her zaman senin de söylediğin gibi ameliyattan önce, yani köprüden önce son çıkış, son viraj.
Aynen.
Döndün, döndün, dönemedin.
Evet.
Zaten yani şunu yapıyoruz.
Karşıya geçersin.
Yani e, limandan geminin e, al, halatı çekilmiş.
Halatı çekilmeden.
Gemi yavaş yavaş yol alıyor, gidiyor. Biz onu tutmaya çalışıyoruz. Biraz da suyun akışına yüzüyoruz aslında.
Doğru, terse.
Terse yüzüyoruz. Yani yaptığımız iş zor bir iş. Çaba sarf ediyoruz.
Tabii kolay değil.
Yani hani hocam on beş dakikada bu nasıl olacak falan diyorlar.
Tabii tabii canım.
E olmuş işte. Oluyor. Yani yeter ki bunun çabasını verelim biz. Ve on hastadan sekizini dokuzunu biz bu şekilde ameliyat denilmiş hastalardan bahsediyoruz.
Peki hocam şöyle bir şey var. Mesela on hastadan Ameliyatlık denen sekizi ameliyatsız çözümle yüzü gülüyor, şey yaptık.
Evet.
İki hasta hala memnuniyetsiz. Onlarda mesela hala ameliyat şansı var mı? Yani bu tedaviyi gördükten sonra hala yüzleri gülmüyorsa olabilir. Çok normal.
Evet.
Çünkü benim vücudum ayrı iyileşiyor. İşte Serap Hanım'ınki ayrı iyileşiyor, Ali Bey'inki ayrı iyileşiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla hala hastaların ameliyat şansı var mı?
Tabii ki yani e, orada tabii mua- muayenemiz önemli. Yine üçüncü ay muayenemiz. Bazen oluyor mesela çok yapmadım ama bazen diyorum ki ya ben seni gerçekten ameliyat etmek istemiyorum. Yani ve bu fıtığın bu tedaviden sonuç alacağına inanıyorum.
Ha.
Bir seans, ikinci seansta kurtardığım hasta oldu mesela.
Ha, bir, bir seans daha.
Yani ilk tek seans normalde bu işlemler ama ikinci seansta e, hocam her şey bitti. Üçüncü ayın sonunda yani toplamda altıncı ayda e, çözüme kavuşturduğumuz hastalar var. Ama olmadı zaten olmuyor. Ne yaparsan yap. Yani ne kadar mücadele verirsen ver. Sonuçta hastalığı veren Allah. Şifayı da verecek Allah.
Tabii.
Hangi yöntemle verir?
Ha, biz aracıyız diyorsunuz.
Hangi yöntemle verir? Biz bunları tartışıyoruz. Oranları tartışıyoruz. Birlikte karar veriyoruz ailelerle.
Aynen.
Nihayetinde ameliyatta bizim için, ameliyatsız yöntemlerde bu teknik bizim için çözümü yoksa bir üst basamağa geçiyoruz. Bir üst basamağa geçiyoruz. E, nihayetinde biz de beyin cerrahıyız. Açıyoruz ameliyatımızı yapıyoruz.
En son raddede hiçbir şey olmazsa o, ama çok az diyorsunuz.
Olay bitiyor. Evet.
Peki hocam, şimdi bu tedaviler için benim anladığım, bugüne kadar uzun programlar yapıyoruz. Çok da faydalı oluyor.
Evet.
Şunu anlıyorum. Hasta uyumu da önemli galiba.
Çok. Çok. Yani be- beyin cerrahı yani sadece bu şey değil.
Ne, yani hasta peki bu tedavilerde sizin hangi söylediklerinize uymalı, ne yapmalı ki o da bu tedavi hakikaten, çünkü yapıyorsunuz siz, vücutta o işlemeye devam ediyor, değil mi?
Evet. Bravo. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi e, şu önemli bizim açımızdan. Yani sağ olsun hastalarımız bunun e, bilincinde olarak bize geliyorlar. E, omurga hastaları az önce de bahsettim. Bir gecede elde edilen şeyler değil. Biz gribi te- tedavi etmiyoruz. Bir haftada her şey bitsin yoluna girsin.
O bile geçmiyor hocam yani <laughs> günlerce.
Tabii yani bir hafta on gün sürüyor bir şey yani. Dolayısıyla e, bunları zaten hastalarla ben uzun uzun anlatıyorum. Yani bu sürecin bir sabır işi olduğunu, beraber olduğunu ve her ne olursa olsun biz onların yanında olduğunu bilmeleri gerekiyor. Hepimiz onlar için varız. E, nihayetinde sağlıklarına kavuşmalarını istiyoruz. Bizim başka bir amacımız olamaz. Dolayısıyla e, bu süreç içerisinde bizim önerilerimiz var.
Hı hı.
Yani kontrol zamanlarımız ve bu kontrollerde virajlarımız var.
Hı hı.
Bunları aksatmadan ve bizim önerilerimizi yerine getirerek devam etmeleri lazım. Her virajda ben başka şeyler anlatıyorum. Başka tedavi süreçleri, ara tedaviler giriyorum seanslar dışı, seans dışında ve nihayetinde uzun vadeli süreci tamamladığımızda en erken üçüncü dönemde finalde alkış yapıyoruz. Ya da arkadaşım biz sana şu tedaviyle de devam edelim. Gerekiyorsa da ameliyatını yapalım. Sonuna kadar sağlığın için yanındayız diyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Tabii ki dediğim gibi doktorlar eller, yani bir doktor için en önemli şey şunu hiç unutmayın.
Neticede bir doktor hangi branş olursa olsun, bakın hangi branş, yani sağlık sektöründeki her bir birey için söylüyorum, hastasının iyiliğini düşünür.
Evet.
Neden? Bir kere zaten bu işe gönlünü vermiş bir. İkincisi bu işte ekmek yiyor.
Evet yani.
İki, yani kötülersen ne olacak? Bir daha hasta gelir mi yani?
Evet, aynen.
Neticede onun için maksimumunu yapmaya çalışıyor. Yeteneği ne kadar, bilgisi ne kadar elverişliyse tabii ki biz burada e, hakikaten gelişmeleri takip eden hekimleri seçmeye çalışacağız.
Evet.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Davetimi kırmayıp geldiğiniz için.
Herkese iyi günler diliyorum.
Çok sağ olun. Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Aner Aktan karşınızda olacağım. Hepinize gönülden sevgiler.